Herkese merhaba arkadaşlar. Ehliyet Eğitimi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yapacağımız çalışma konu anlatımlı soru cevap çalışmaları. Tabii bu size anlatacağım sorular tabii ki sizin sınavda sorulan beş bin soruluk havuzlardan bazıları. Şimdi adayların şöyle bir sıkıntısı oluyor. Konuyu okuyor, videoları izliyor ama bir soru karşısına çıktığında, mesela örnek veriyorum, e, sorunun sonunda nedenlerinden değildir cümlesini gördüğü zaman iptal oluyor. Maddeleri de okusa bir şekilde anlamıyor. O yüzden soru nasıl çözülür? Bu soruyu nasıl anlamalıyız? En kolay yolu nedir? Ee, sınavda nasıl bir kolaylık sağlar bu bize? Anlatacağım elimden geldiği kadar, kadarıyla yine sizlere faydalı olmak için. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsak birlikte soruları çözmeye başlayalım. Şimdi her ne kadar çok net göremeseniz de ben zaten soruyu okuyacağım. Önemli olan burada e, sorunun nasıl çözüleceği e, ve arkasındaki konulardan tekrar size bahsetmiş olacağım. Evet, öncelikli olarak ilk yardım sorularından başlamak istiyorum. E, sınavda biliyorsunuz ki on iki ya da on üç tane ilk yardım sorusu gelecek. O yüzden de bu sorular e, çok önemli sizler için. Evet, ilk sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi e, ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? Evet, baktığımız zaman A. Telaşlı ve tedirgin olması, B. İletişim becerilerinin zayıf olması, C. Önce çevrenin güvenliğinin sağlanması, D. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Şimdi burada bize sorduğu şey ilk yardımcının özelliği. Şimdi ilk yardımcının özellikleri arasında burada üç tane olumsuz, bir tane de olumlu madde var. Yani burada cevap insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olmasıdır. Çünkü ilk yardımcı bunları bilmezse zaten müdahalede bulunamaz. Bu eğitimleri alan ilk yardımcı mutlaka bu bilgilere sahip olmalı. Bunu başka bir şekilde de çözebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu tarz e, soru verildiği zaman genelde bu tarz sorularda üç tane olumsuz madde, bir tane de olumlu madde oluyor. Gördüğünüz gibi yukarıdaki üç tane madde e, konuyla hiçbir alakası yok. O yüzden de cevabımız D şıkkı. Devam ediyorum. İkinci soruda.
Şimdi burada nokta nokta bırakılmış, o boşluğa ne gelmelidir? Soruya bakalım. Kazazedeye sözlü uyaranla ya da hafifçe omzuna dokunarak iyi misiniz, iyi misiniz demek neyin değerlendirmesidir arkadaşlar? Şıklara baktığım zaman dolaşım, bilinç durumu, solunum ve hava yolu açıklığı. Evet, burada cevabımız tabii ki bilinç durumu. Çünkü temel yaşam desteğine başlamadan önce kazazede yerdeyken bizim ona kalp masajı yapmadan önce ya da nefesini anlamadığımız zaman ilk bilinç değerlendirmesi yaparız. Gerçekten kişi kendinde mi değil mi? Önce bundan emin olmak için omzuna hafifçe iyi misiniz diye dokunuruz. Kişi eğer tepki vermiyorsa, herhangi bir uyarana cevap vermiyorsa e, o zaman temel yaşam desteğini hak etmiş oluyor. Peki gelelim bir sonraki soruya. Şimdi yukarıdakilerden hangileri kazaya, kazaya uğrayan araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir? Şimdi alınması gereken güvenlik önlemlerindendir. Şimdi bize yukarıda olumlu olan maddeler hangileri? Onları bulmamız gerekiyor. Birinci madde el frenin çekilmesi. Evet, bu bir güvenlik önlemi. Kontağın kapatılması. Evet, bu da güvenlik önlemi. Eğer araç L P G'li ise aracın bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılması. Evet arkadaşlar, bu üç maddede önemli. Üç maddede doğru seçenek. O yüzden bu tarz sorular karşınıza geldiği zaman D şıkkı bir, iki, üç. Yani üçü de doğrudur. Üçü de D şıkkının içinde. Cevabımız D. Peki geldik dördüncü sorumuza. Şimdi bu soru size karışık gibi gelebilir. Yukarıda yine maddeler verilmiş. Ortada soru var, altta da şıklar var. Şimdi baktığımız zaman uygulama basamakları verilen kazazedenin hava yolunu açmak için kullanılan pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben aslında hava yolunu açmak için e, olan pozisyonu biliyorum. Hava pozisyonundaki hava e, durumunu açmak için olan pozisyon baş geri çene yukarı pozisyonudur. Ama bunu hiç bilmeyen arkadaşlar için burada madde olarak zaten anlatılmış. Nedir? Bir el alnına yerleştirilir. Diğer elin iki parmağıyla çene kemiğine doğru uzatılır. Baş geri çene yukarı doksan derece açıyla yukarı doğru çekilir. Burada tamamen uygulamayı anlatmış size ama direkt hava yolunu açmak için kelimesini duyduğum an baş geri çene yukarı pozisyonunu zaten benim C şıkkında işaretlemiş olmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu da önemli bir konuydu. Devam ediyoruz.
Şimdi yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak, dinle, hisset yöntemiyle kaç saniye süreyle kontrol edilir? Şimdi bak, dinle, hisset temel yaşam desteğinde solunum değerlendirmesiydi. Önce cevabı verelim, sonra da açıklama yapalım. on saniye arkadaşlar. Bak, dinle, hisset. on saniye. Hatta bunun pozisyon resmi var arkadaşlar. Ee, bu şekilde eğilip kişinin gerçekten kalp atımı var mı? Kulağıma nefesi geliyor mu? Emin olmak istiyorum. Çünkü kalp masajı yapacağım. İki suni solunum vereceğim. Bunları vermeden önce emin olmak istiyorum. Bakıp, dinleyip, hissedip gerçekten e, kalp atımı yok, nefesi durmuş mu? on saniye süre zarfıyla kontrol ediyorum. Bu yetişkinde de, çocukta da, bebekte de aynı şekilde arkadaşlar. on saniye süreyle bunu yapıyoruz. Geldik altıncı soruya. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye Heimlich manevrası uygulanır? Şimdi tıkanmalar iki çeşitti. Kısmi tıkanma, tam tıkanma. Kısmi tıkanma neydi? Öksürür, nefes alabilir, konuşabilir, yardım isteyebilirdi. İlk yardımcı olarak ne yapmamız gerekiyordu? Öksürmesine teşvik etmem, öksürmeye teşvik etmemiz gerekiyordu. Çünkü öksürerek ya cismi ileri atacaktır ya da mide içeriğine geri gönderecektir. Ama tam tıkandığında e, bunun tam tersi oluyor. Öksüremiyor, nefes alamıyor, konuşamıyor ve ellerini acı içinde boynuna götürüyor. Yani bir şekilde sizden konuşamadan yardım istiyor. O noktada hemen bir manevrada bulunmanız gerekiyor. Bu manevranın adı Heimlich manevrası arkadaşlar. Şimdi Heimlich manevrası tam tıkanmalarda uygulanır. Zaten burada direkt cevabı bulabiliriz. B şıkkı tam tıkanma yaşandığında. Peki Heimlich manevrası neydi? Hatırlayalım tekrar. Baş parmağımı çıkıntılı bir şekilde yapıp midemin hafif üstüne beş kez bası yapıyoruz. beş kez karnına bası ve beş kez de her iki kürek kemiğinin arkasına süpürür tarzda vurmakta arkadaşlar. Kısaca üzerinden geçmiş oldum Heimlich manevrasını. Evet, geldik bir sonraki soruya, yedinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi atar damarın kanamalarının özelliklerindendir? Şimdi burada kanamalar nasıldır arkadaşlar? Dış kanama, iç kanama, doğal deliklerden olan kanama. Bunların detayına girmeyeceğim şimdi. Bir de damar çeşitlerimiz vardı. Atar damar, toplar damar, kılcal damar. Bunların özellikleri mutlaka sınavda gelir demiştim ilk yardım dersinde. Şimdi atar damar bizim şah damarımız, can damarımız. Atarlı giderli, yani belki ismini oradan da almış olabilir. Kesik kesik ya da fışkırarak Açık renkli olması zaten kendini ele verir. Bazı şıklarda kesik kesik gelir karşınıza, bazı şıklarda fışkırarak açık renkli olarak karşınıza gelir. E, toplar damar kendini koyu renkli olmasıyla ele verir. Koyu renkli olduğunu görseniz yeterli. E, kılcal damara geleceğim zaman da onunla ilgili sorular çıktığında da sızıntı şeklinde olan kanamalardır. Mutlaka bu sorulardan bir tanesi karşınıza gelir. O zaman biz atar damara ne demiştik? Cevabı bulalım. E, açık renkli kanın kalp atımları ile uyumlu olarak kesik kesik akması. Yani C şıkkı. Evet, ya kesik kesik ya da fışkırarak bir şekilde kendini böyle ele verecektir. Peki geldik sekizinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? Hatalıdır, yanlıştır, nedenlerinden değildir, olumsuzdur. Ne zaman ki bir olumsuz eki gördüğünüzde cümlenin sonunda, sorunun sonunda siz biliyorsunuz ki burada yanlış bir cevap aramanız gerekiyor. Ama sebeplerindendir, nedenlerindendir, sonuçlarındandır, yapılarındandır şeklinde sorular geldiği zaman cümlenin sonunda bilin ki şıklarda bir tane olumlu cevap arıyorsunuz. Evet, burada bize hatalı ilk yardım uygulaması sorduğu için hemen burada yanlış bir cevabı bulabiliriz rahat bir şekilde. Dış kanamalarda yapılan hatalı. Şimdi öncelikle ben size dış kanamada yapılan uygulamayı söyleyeyim. Şimdi diyelim burada benim bir kesim var. Bir tane bez koydum, durmadı. İkinci bezi koydum. Daha sonra sargı beziyle sarıp e, kalp seviyesinin üzerinde tutup bir üst noktadan bası uyguluyorum arkadaşlar. Yalnız bu sargı beziyle sardığım düğüm tamamen kesinin olduğu bölgede olacak. Kaldırıyorum. Bir üst noktadan bası uyguluyorum. Bu dış kanamada yapılan uygulamalardır. Sorularda mutlaka gelir karşınıza. Bazen de bu şekilde gelir. Peki hangisi hatalıymış? Kanayan bölgeyi aşağı indirmek. İşte hata bu. Ne dedim? Kanayan bölgeyi tekrar yukarıya kaldırıp bir üst noktadan bası uyguluyorduk. Kanayan yer üzerini temiz bir bezle bastırmak doğru. Uzuv kopması varsa turnike uygulamak doğru. Kanayan yere en yakın e, noktaya basınç uygulamak, bu da doğru. Evet, hatayı bulduk A şıkkında. Peki gelelim bir sonraki soruya. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarından biri değildir? Şimdi Delici karın yaralanması ve delici göğüs yaralanması diye sınavda iki şekilde soru geliyor karşınıza. Delici göğüs yaralanması gelseydi e, koltuğa oturduğunuzu düşünün, geriye doğru yaslanıyorsunuz. Bu pozisyonun adı yarı oturur pozisyon. Cismi çıkarmazsınız, etrafını sabitlemek için bir bez koyabilirsiniz ve kişi yarı oturur pozisyonda yüz on iki arayarak gönderilir. Ama delici karın yaralanmasında aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Delici karın yaralanmasında sırt üstü yatar pozisyonda ayaklar doksan derece karnına çekilecek şekilde yine cisim çıkartılmadan etrafını bir bez yardımıyla sarabilirsiniz. Ee, bu şekilde sırt üstü pozisyonda yüz on iki çağrılıyor. Peki burada bize sorduğu şey nedir? E, delici karın yaralanmasında yapılacak olan ilk yardım uygulamalarından biri değildir. Bakın cümlenin sonunda yine ne söylüyor? Değildir diyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? E, hatalı olan bir davranışı bulmamız gerekiyor. A. Bilinç kontrolünün yapılması. Doğru. Her durumda bilinç kontrolü yapılır arkadaşlar. Daha kazazedenin yanına yaklaşmadan bilinç kontrolü yapıyorduk. B. Yaşam bulgularının sık sık izlenmesi. Doğru. Her zaman olan bir şey. Dışarı çıkan organların içeriye sokulmaya çalışılması. Şimdi özellikle sınavda bu çok çıkıyor. Ee, benim de kitapta da bahsettiğim gibi dışarı çıkan organlar varsa kesinlikle içeri sokulmaya çalışılmaz. Temiz, nemli bir bez üstüne örtülür ve yüz on iki çağrılır. Çünkü artık yapılacak bir şey yoktur. O yüzden bu şık da yanlış. Geldik D şıkkına. E, bilinci yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacakları bükülmüş olarak yatırılması. Evet, az önce anlattım. Sırt üstü pozisyonda ayakları doksan derece kendine çekiyoruz ve bu şekilde yüz on ikiyi çağırıyoruz. Yaşam bulgularını kontrol ediyoruz. Bilinç kontrolünü yapıyoruz. Ama nedir? Asla dışarı çıkan organlarını içeri sokmaya çalışmıyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz onuncu sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Kırık, çıkık ve burkulma mutlaka sınavın sorduğu sorulardan bir tanesi. O zaman birlikte hatırlayalım. Çıkık eklemlerle ilgilidir. Eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılmasına çıkık deriz. Eklem yüzeylerinin geçici olarak ayrılmasına da burkulma deriz. Kırık neydi? Kemiğin anatomik bütünlüğünün bozulmasına da kırık diyoruz. Şimdi burada bize çıkığı soruyor ve çıkıkla ilgili bir uygulama soruyor. Demek ki uygulamalarındandır dediği için biz çıkıkla ilgili doğru bir madde arayacağız burada. A. Çıkığın yerine oturtulmaya çalışılması. Arkadaşlar çıkık hiçbir zaman yerine oturtulmaya çalışılmaz.
Kendiliğinden yerine gelmez. Mutlaka doktor yardımı olması gerekiyor. B. Eklemin düzeltildikten sonra tespit edilmesi yanlış. Çıkık olan bölgeye kuvvetli masaj yapılması hatalı. Bölgenin nabzının, deri renginin ve ısısının kontrol edilmesi. İşte bu her şartta yapılabilen bir işlem. Her zaman bölgenin nabzının, deri renginin ve ısısının kontrol edilmesi. Çünkü her şey yolunda mı değil mi? E, o kontrolü sağlamamız gerekiyor. Evet, çıkıkla ilgili tek doğru maddemiz Diyarbakır D şıkkı arkadaşlar. Peki gelelim bir sonraki soruya. Beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşan kısa süreli, yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne ad verilir? Bu bir tanımdır direkt. Ee, bu tanımlarda yine basit şekilde vermeniz gerekiyor. Mesela dört tane şık var. Koma, bayılma, sara krizi, ateşli havale. Öncelikle şöyle anlatayım size. Bilincimiz gidiyor. Dışarıdaki hiçbir uyarana cevap veremiyoruz. Ama kalp atımımız var, nefes alıp verebiliyoruz, hiçbir sıkıntı yok. Sadece kısa süreliğine bilincimiz gittiyse, bu geçici ise biz buna bayılma diyoruz. Ama bilinç kaybının uzun süreli, yani kalıcı olarak e, devam etmesi demek bizi koma cevabına götürür. Sara krizi zaten epilepsi. Nöbet geçiriyor kişi. Nedir? Sinir sistemi merkezinde oluşan bir problemden dolayı vücudun belli zamanlarda istemsiz kas kasılması hastalığıydı sara krizi. Ateşli havalede zaten tamamen yapılan uygulamaları soruyordu bize sınav. İşte ıslak havlu, oda sıcaklığında duş, kıyafetleri çıkarıyoruz vesaire vesaire. Evet, o zaman devam edecek olursak kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne diyormuşuz? Bayılma diyormuşuz. Bu da ilk yardımla ilgili son sorumuz arkadaşlar. Ee, bu testte on iki tane verilmiş. Kaza sonrası solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi tehlikeli durumların olasılığı mevcut ise, kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan teknik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu kadar uzun cümlede benim dikkatimi çeken tek şey araçtan çıkarılması kelimesi. Araçtan çıkarılması cümle, yani cümle içinde bunu gördüğünüz zaman arkadaşlar direkt gelip burada A şıkkı Rentek manevrasını işaretlemeniz gerekiyor. Çünkü ilk yardım boyunca iki tane manevra anlattım size. Biri tam tıkanmada, az önce de bahsettim, Hemlik manevrası. Biri de artık ilk yardımın son konusu olan araçtan çıkarma, yani Rentek manevrası. Rentekar'dan da aklınıza gelebilir, araç kiralama yerlerinden. Onun dışında itfaiyeci yöntemiyle olan acil taşıma tekniği, ayak bileklerinden sürükleme, acil taşıma tekniği, koltuk altından tutarak sürükleme yine acil taşıma tekniklerinin arasındaydı. Mutlaka Rentek manevrası sınavda karşınıza gelir arkadaşlar.
Evet sevgili adaylar, bugün size ilk yardımla ilgili mümkün olduğu kadar konu anlatımlı şekilde soruları çözüp cevapladık. Şimdi sizler de benim çözdüğüm tekniklerle soruya bakın. Olumlu bir şey mi soruyor? Olumsuz bir şey mi soruyor? Bize ne soruyor? Soruyu anlamanız gerekiyor. Eğer soruyu anlamadan şıkları okumaya başlarsanız işte o zaman süreden e, kaybetmiş olursunuz. Çünkü size elli soru içinde verilen süre kırk beş dakika. O yüzden de süreyi en verimli şekilde değerlendirmek için ne yapmamız gerekiyor? Sorunun sorulma şeklini anlamamız gerekiyor. Nedenlerindendir, sebeplerindendir, yapılarındandır, kurallarındandır dediği zaman olumlu bir cevap arıyorum. Hatalıdır, yanlıştır, nedenlerinden değildir, olumsuzdur şeklinde sorular geliyorsa o zaman bilin ki şıklarda konuyla ilgili yanlış bir cevap arıyorum. Umarım ilk yardımla ilgili sorularınızı kolaylaştırmışımdır arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda mutlaka yazın. Ee, bu derslerin devamını istiyorsanız, bu videoların devamını istiyorsanız, trafik, çevre, motorla ilgili soruları istiyorsanız mutlaka abone olun arkadaşlar. Zil sesini açın ve yorumlardan, e, yorumları mutlaka okuyorum arkadaşlar. E, yorumlardan bu dersin devamının isteyip istemediğinizi zaten ben oradan göreceğim. Onun dışında da e, bu soruları çözdüğünüz zamanlarda kesinlikle e, dikkatinizi konulara verin, sorulara verin. Eğer bir saatlik test çalışması yapıyorsanız mutlaka bir kahvenizi alıp sadece o teste odaklanın arkadaşlar. Aynı anda sadece bir şey düşünebilirsiniz. Kafanızın dağınık olduğunu hissediyorsanız kesinlikle test çözmeyi orada bırakın. Beni dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar bir şey hatırlatmak istiyorum. Eğer bu tarz soru bankalarını e, elden çözmek isterseniz, yani ben yaprak üzerinden çalışayım bu sorulara derseniz, özet okumak isterseniz, sürücü kurslarının vermiş olduğu dört yüz beş yüz sayfalık kitapları okumayı okumak istemezseniz de Ehliyet Özet Kitap Instagram sayfasına girin. Ee, orada özet kitaplarımdan da e, temin edebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.